A correr, ¿querés?
Merhabalar. Şu anda Dalaman'dayız. Uçaktan indik. Ufaktan ufaktan Datça'ya doğru geçeceğiz birazdan. Arabamız kalkacak. Buradan bir Antalya turumuz var. Antalya'ya geçeceğiz. Emre kardeşimizin yanına. Mübarek kardeşimiz. Oradan sonra tekrardan Kayseri'ye geçeceğiz. Bakalım Erciyes Dağımıza. Şimdi Antalya'ya geldim. Emre kardeşimizin yanına. Buralarda birkaç gün takılacağız. Ee, yapacak bir şey yok. Emre şu an çalışıyor. Ben de öyle geziyorum. İş yok bugün. Bugün tatildeyiz. Bugün tatil yapıyoruz. Yarın sabah altıda uçağım var. Şimdi Konyaaltı sahilindeyiz şu anda. Öyle boş boş geziyoruz. Bir amacımız, bir işimiz yok. Ramazan'dan dolayı birazcık sakin gibi gözüküyor ortalık. Ama oruç tutan yok. Ebe kafirler, ebe Müslümanlar. Ne diyeyim yani. Burası da karavanların durduğu yer. Yani en kötü bir karavan alıp artık böyle yaşayacağız. İlerleyen zamanlarda işi gücü bırakıp kafamızda öyle planlar dönüyor tabii. Öyle tilkilerimiz var. Maalesef. Maalesef.
Anne arıyor. Şimdi iftara geldik. İftardayız. Emre Yakut kardeşimizle.
Ne yapıyorsun, iyi misin diyor.
İyiyim, siz nasılsınız? Afiyet olsun. Hayırlı iftarlar. İyiyim ben de. Emre'ye geldim ziyarete. Güzel. Emre takılıyor burada. İyi, güzel olmuş. Amin amin.
İyi anne, görüşürüz hadi.
Şimdi iftara geldik. İftara bekliyoruz. Buradan sonra eseceğiz. Şu anda Kayseri'ye, evimize geldik. Cümleten geçmiş olsun. İşlemi bitirdik. İşimizi yaptık. Tatilimizi yaptık. Ve artık Kayseri'deyiz. Bu hafta içerisinde tekrar bir şehir dışımız var. Bakalım.